Gelerek sarıl. <laughs> Tamam dur bir dakika. Canım yavrum. Sarı çiçeğim benim. Ben burada elimizden ne gelir.
Deli oluyor iki gündür kızımız, hocalarımız gelecek diye. Teşekkür ederiz geldikleri için.
Onunla kızımızın yüzünü güldürdü. Allah da sizin yüzünüzü güldürsün.
Evet.
Yavrum kaç gündü uçtu uçtu. Uçtu.
Hak dostum hak. Efendim bizler meddahız. Bugün de güzel kardeşimiz Nurdeniz'in evine misafir olduk. Biz böyle köy köy gezip insanlara meddah hikayeleri anlatıyoruz. Bugün sizlere bir öykü anlatacağım. Bu öykümüz şarkılı, sözlü, türkülü olacak. Hazır mısın?
Evet.
Sesinizi duyamıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Bir alkış alalım o zaman. Zamanın birinde Bekir Usta isminde bir adam yaşarmış. Bekir Usta Kastamonu'nun Daday ilçesinin Duruçay köyünde dünyaya gelmiş. Yaptığı çiviler memleketin her tarafında nam salmış. Allah Allah.
Kapıya bak.
Yahu.
Ne güzel kapı.
Güzel miydi kapı? Evet. Hoppa bak orada alayım. Merak edip Benim yarın doğum günüm. Bana yüz altın çivi yapacaksın. Altınlar benden, çiviler senden. Böyle böyle. Yarına kadar yüz altın çivi yapmazsam kellem gidecek. Ama ben sarsın sarsın konuşma. Hanım yardım eder. Çocuklar yardım eder. Bir, iki, üç.
Kızımızı mutlu ettiniz, Allah da sizi mutlu etsin.
Çok farklı yerlerde gösteriler yaptık ama sonradan anladık ki gösterimize gelemeyen kardeşlerimizin olduğunu gördük. Ee, onlar madem gelemiyor, biz onların ayaklarına gidelim diye böyle bir proje başlattırdık. İlk defa bir köyde bir eve misafir olduk. Ee, ya evin üyeleri gerçekten çok samimi ve doğal davrandılar. Biz de o doğal ve samimiyete dayanarak da çok güzel bir gösteri gerçekleştirdik. Ee, Nurdeniz kardeşimiz en azından bu vesileyle bizleri tanımış oldu. Bu şekilde güzel vakit geçirdiğimizi umuyorum.
Ya, ben şu an çok mutlu oldum. Te- teşekkürler yani. Bugün çok mutlu oldum.
Önce biz aslında Nurdeniz'e hiç bu etkinlikten bahsetmedik. Bir sürpriz olduğunu söyledik. Ee, Huriye ablasını ve kardeşleri diğer görünce çok mutlu oldu. Ee, yani heyecandan gece uyuyamadı zaten. Sabah altıda kalkmış. Diyor ki ne zaman gelecekler, ne zaman gelecekler, kapıyı açın, hazır ol. Yani sürekli bir onları bekledi yani, heyecanla bekledi. Nurdeniz çok seviliyor. Sevilmekte özel bireylere çok iyi geliyor. Bu yüzden yani emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Nurdeniz'i çok seviyor herkes. Ve yani Nurdeniz sevildikçe daha da çiçek açıyor. Sevildikçe daha da güzel bize dönüşler veriyor. Yapamadığı birçok hareketi sevgiyle, yani sevgiyle aşılamayacak engel yok. Nurdeniz de bunu her gün kat be kat ilerletiyor.
Neredeyse ablam bugüne kadar hiç böyle mutlu olmamıştı. Yani çok mutlu oldu.
Heyecanlı.
Size çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ederim böyle mutlu ettikleri için.
Meddah gösterimizi e, izledik. Çok güzel. Rugeş kardeşimize ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Nurdeniz'imizin en büyük hayali bizim köyde evini ziyaret etmemizdi. Çok mutlu oldu. Dün gece hiç uyuyamamış. Heyecan. Özel bireylere e, hizmet paha biçilemez.
Bravo!